Kazım, bugün e, ilginç şeyler konuşacağız anladığım kadarıyla.
Eyvallah. Allah razı olsun. Evet abi. Evet.
İstersen şu Bolu'da neler oluyor'dan başlayalım.
Senin ha evet değil mi? Senin bir yolculuk da var. Ee, ondan başlayalım.
Yani evet.
Buyur abi.
E, şimdi arkadaşlar e, önce şöyle söyleyeyim. Ben bu Bolu olayını aylardır takip ediyorum. E, ama ne yazık ki e, çok bilgi verilmiyor. Daha doğrusu biz bilgi edinsek de şahsi olarak hani bazı bilgiler edindim ama e, bunları aktaramama durumundayım. Çünkü e, şey var, hani verilmiş sözler var. Şimdi birilerine bir söz veriyorsun, senin haber kaynağın. Haber kaynağına diyorsun ki ben senin kimliğini açık etmeyeceğim. Çünkü o bilgiyi, yani ismini söylemesen de önemli değil Kazım. O bilgiyi nereden aldığını bilirler, tamam mı?
Evet. Evet.
Çünkü birkaç kişinin bildiği bir şey.
Aynen.
Bu nedenle üstü hani üstü kapalı, şöyle geçeyim. Ee, orada ilginç bir araştırma yapılıyor. Yani ne arandığını biliyorum. Ne arandığını biliyorum.
Hı hı.
Ee, inşallah netleştirdiğim zaman hani oluru da alırsam e, buradan açıklayacağım ama çok önemli bir kazı. Eğer hedefe ulaşılırsa, yani o e, aradıklarını bulurlarsa dünya çapında ses getirecek. Hatta ne bileyim bugüne kadar e, olmayan bir şey, yani dünya çalkalanacak. Ama bulurlarsa, şu an kazılar devam ediyor.
Evet.
Çünkü dört beş aydır var o kazı. E, iki tane yaşlı insanın evi, e, onlardan işte devlet hani şey yapmış, e, bir şekilde olurunu almış, yani dışarı atmamış onları ama e, ev için hani gereken e, onlara da kolaylık sağlamış. Şu an o evin altından başlayan ama e, uzunca bir yere doğru giden geniş bir kazı yapılıyor.
Evet.
E, Zonguldak'tan özel madenciler getirildi. Galiba on beş kişi kadar. E, bu on beş kişi efendim?
Bolu Mudurnu'da değil mi abi? Mudurnu tarafında. Mudurnu tarafında değil mi?
Mudurnu'nun bir köyü, Mudurnu'nun bir köyünde, Mudurnu'nun bir köyünde e, işte özel madenciler tarafından kazılıyor.
Evet. Evet.
Bunlar aynı zamanda arkeoloji eğitimi de verilmiş. Hani kırıp dökmesinler, çok yavaş gitsinler diye. E, ama yani şöyle bir ipucu vereyim. Aranan e, hazine ya da altın değil. Onu söyleyeyim. Yani çok değişik bir şey.
On, ondan zaten bol miktarda bulduk diyorsun. <laughs> Artık her tarafında Türkiye'nin kaynıyor o hazineler, altınlar.
Bilmiyorum. <laughs> Buldularsa açıklayacaklar. <laughs> Yani açıklamaları iyi olur.
Ee,
Ee, insanlar çünkü ekonomik açıdan sıkıntı, e, sıkıntıda.
evet.
Bu gerçeği de konuşalım.
Evet. Evet.
Şimdi e, orada altının dışında bir şey aranıyor.
Evet.
Dediğim gibi bulunduğu zaman dünya çapında bir ses gelecek. Yani bu e, ahit sandığı falan değil arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar yazıyor, ahit sandığı ile ilgisi yok. Ama e, çok enteresan bir şey olacak. Yani diyorum e, Vatikan sarsılabilir. Ondan sonra Amerika e, çok değişik bir tepki gösterebilir.
Hmm.
Yani bilemiyorum, bulduklarını açıklayabilecekler mi? Ya da Tarsus kazısı gibi <coughs> hani bazı şeyler e, biraz gizli tutulabilir mi? Bunların hepsini zaman içinde göreceğiz ama Tarsus kazısından çok daha önemli bir kazı yapılıyor. Bu kadar konuşuyorum.
Evet.
Ee, inşallah bir gün yani gideceğim çok kısa süre içinde e, Allah izin verirse e, orada bakacağız.
Evet.
Yani e, girmeye girmeme izin vermeyecekler biliyorum ama en azından yakınlarında bulunup e, biraz da çevredekilerle, köylülerle falan e, sohbet ederim diye düşünüyorum.
Eyvallah.
Oradan da e, bir video ya da bir bilgi aktarımı yapacağım.
Arkadaşlar Barnabas İncil'i bin dokuz yüz yetmiş sekizde Hakkari'de bulundu zaten.
Değil. Bulundu.
Ee, sonra Pakistan'da çevrildi. Barnabas İncil'i zaten bizde. Bu biliniyor. Ee, bununla ilgili bir e, tereddüt yok. Ee, Ahit sandığı tabii bilmiyoruz ama e, bu Ayasofya'nın açılışında falan o videolara, o tanıtımlara özellikle Cumhurbaşkanlığı koymuştu bunu.
Evet.
E, onu koymasının bir anlamı vardır diye düşünüyorum. Yani dolayısıyla o da e, e, biz de burada bir yerde işte neyse diyelim. E, onlar dışında seçenekler düşünmek lazım. Haluk abinin söylediklerinden anladığım kadarıyla da maddi değerinden öte e, başka bir şey. İşte ne bileyim aklıma benim birçok şey geliyor.
Evet.
Yani e, Hazreti İsa'nın neyse cesedinden işte bir sürü şey geliyor aklıma. Bunlar olabilir belki. O tür bir şey yani.
Neyse.
O tarz bir şey olabilir.
Evet.
E, diyelim.
Hangi kanala çıkarsam çıkayım. Yani yandaşlara da çıksam, muhalefete de çıksam bir kelime söyledim. Dedim ki Haziran'dan Eylül ayına kadar çok acı çekeceksiniz. Bakın arkadaşlar bunu söyledim, acı çekeceğiz dedim. Çünkü bak ha yani yok
Yıllardır abi önce karışacak dedik. Dolar otuz beş kırklara gidecek dedik. Düşmesine şaşırdık dedik.
enflasyon açısından hani söylemek istedim.
Evet, evet, evet.
Yani dedim ki çünkü bak bir seçim vardı. O seçim nedeniyle bir seçim ekonomisi yapıldı. Para salındı, para basıldı, para dağıtıldı. Ama seçim sonrası bir sıkı para politikası uygulamaları şarttı. Yoksa ülke çok büyük bir açık verecekti. Şimdi bunun tabii ki yıllardır benim yaşım gereği, hani şimdi biliyorsun en yaşlı YouTuber'lardan biriyim. Ondan sonra yetmişli yıllardan beri her zaman bunun bedelini orta ve e, daha düşük gelirli halk öder.
Evet. Ya, yaşlı ama ihtiyar değil.
Yani maalesef
Onu da ekleyelim abi.
Nasıl?
Yaşlı ama ihtiyar değil diyor.
Ha evet, <laughs> öyle öyle.
Onu da ekleyelim.
Yani eyvallah, sağ ol. Yani şimdi şöyle bir şey var. Benim her gördüğümde işte biraz sabredeceğiz, sabredeceğiz. Maşallah e, yani ömrüm geldi geçti. Hep sabrediyor bu Türk halkı.
Değil mi?
Şimdi burada bir yanlış gidiş var. İnşallah bu yanlış gidiş önümüzdeki yıllarda düzelmesi gerekiyor. Aksi takdirde e, çok ciddi bir beka sorunu oluşur. Çünkü niye? Bak e, bugün daha yeni marketten geldim. Yeni marketten geldim. Ya bu fiyatlarla bu iş olmaz. Bu fiyatlarla bu iş olmaz. Açık açık konuşalım da e, alınan alınsın. Yani şimdi e, ben altı ay önce bir e, program yapmıştım.
Tabii tabii.
Hemen ardından e, o zamanın Tarım Bakanı dedi ki ya dedi şimdi böyle ama Haziran'da gıda enflasyonu düşecek. Düşmedi kardeşim, düşmeyecek. Niye düşmeyecek? Onu da söyleyeyim. Çünkü şu an e, maalesef yapay kuraklık ve kırılmış tedarik zincirleri kasıtlı olarak küresel yapı tarafından ve bir taraftan da korku pompalanarak sıcaklarda yanıp öleceksiniz, kaynama derecesine geldik diyen Birleşmiş Milletler ki küresel yapının sesi. Şimdi bütün bunlara hepsine baktığımız zaman bir oyun dönüyor. Bu oyunun en can alıcı noktası tabii ki açlık. Açlıkla kitleleri terbiye etmek diye bir sistem var. Bunlar alçakça bir plan devam ediyor bütün dünyada. Şimdi Türkiye'de peki neden böyle?
Evet.
E, Türkiye'de de tarlalar yakıldı. Bakın en azından üç yüz tarla yakıldı. Bir kısmı yansıdı, bir kısmı yansımadı. Buna rağmen buğday rekoltesi Türkiye'nin bu sene iyi. Bak kıtlık diyoruz, bilmem ne diyorlar ya.
Bu.
Kıtlık yani resmen Türkiye'nin şu an buğday fazlası var. Ama şimdi ne görüyoruz? Köylüler bugün şikayet ediyor. Bizden beş liraya toptancı alıyor. E bunu ihracata götürsünler diye. Kardeşim olmaz böyle bir şey. Şimdi bu olmaz. Yani e, devlet e, mahsulleri ofisi devreye girmesi lazım. Yani olmaz böyle bir şey. O e, şu an alım yapmıyormuş. E devletin alınması lazım. beş liradan buğday olmaz. Yani e, bir taraftan ekmeğe zam ama diğer taraftan da e, aracılara hani bir kolaylık mı yapılıyor? Bak bunlar canımı sıkıyor.
Evet.
Gerçekten. Şimdi e, aynı şekilde domatesin tarla çıkışı, ben biliyorum Antalya'da yeni gördüm.
Evet.
beş buçuk lira, beş lira. Biz burada domatesi yirmi otuz liradan, kırk liradan yiyoruz. Olmaz böyle bir şey. Yani bunun çözülmesi lazım.
Evet.
Yani hep beka sorunu deniyor ama beka sorununun en büyüğü şu anda gıda üzerindeki enflasyondur.
Ee,
Yani e, araba fiyatını falan bırak, araba olmasa da olur. Ama gıda olmazsa olmaz. Bu kadar basit.
şöyle de değerlendirebiliriz. Ee, yani bu küreselcilerin olan sistem dünyada ve Türkiye'de e, işte yapılan birçok operasyonla bugüne kadar artık kendi içinde kırılıyor Yani devriliyor aslında.
Evet.
E, işte devrilirken de onların bir sözü var ya, giderken yakar yıkar gideriz.
Evet.
E, böyle yaka yıka gidiyorlar. Yani millete ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Evet, bugün fiyatlar yüksek. Hatta bakın bugün ilk defa bir gazetede bunu bu şekilde ele almış. E, yani Türkiye'de ekonomi kötü değil, fiyatlar yüksek. E, fiyat yükselmesi ilk defa maliyete de yansımaya başladı şeklinde bir haber e, yer almış.
Evet. Evet.
E, e, dolayısıyla e, şimdi köle olduğumuz bir sistemi yıkıyoruz değerli dostlar. Yani iki yüz yıldır alnımızın terini faiz diye ödüyorduk biz bir yerlere. Bu gezi olayları sırasında faiz e, lobisi dediğinde Cumhurbaşkanı o zaman başbakanken birileri böyle güldü. Hemen işte şeyi birilerine atıyor falan diye, ama gerçek bu. E, biz o mandadan, kölelikten aslında kurtuluyoruz. Tabii kolay olmuyor. E, ve onlar da işte böyle yaka yıka gidiyorlar. E, inşallah arkası iyi gelecek. Çünkü Türkiye bunun işaretini vermişti. Ben de şimdi tanık oldum. Böyle hatta bana da verdiler bir e, un, e, yedi bin yıllık ata tohumu buğdaydan. E, artık bunu Milli Tohum Bankası müthiş biçimde yaptı.
Evet.
E, Afrika'da, şimdi niye Afrika'da diyorlar, burada değil? Bakın burada işte o bütün sistem küreselcilerin elindeydi. Yine buraya da belki taşınacaktır. Burada da bir gün tarım e, Afrika'daki gibi yapılacaktır. Ama burada e, yani çiftçiden tutun aradaki aracılar, komisyoncular, işte te, toprak mahsullerinin içindeki bürokrasiye kadar, geçen Devlet Bey de bunu söylüyor. E, tamamen işte o bizi sömüren yapının, yani bugün yıkılan o yirminci yüzyılın, yalancı yüzyılın eserleriydi. O yüzden biraz daha dayanmamız, sabır gerekiyor. Yani e, birçok insan bana bunu böyle söylediğim zaman hani bir tarafları koruyorum diye düşünüyor. Hayır, ben her zaman hiçbir parti açısından bakıp, hep devlet açısından, millet açısından bakıp e, olanı anlamaya çalışıp aktarmaya vesile olmaya çalıştım. E, dolayısıyla burada da e, benim anlayabildiğim ve millete sunabildiğim şey biraz daha sabır. Şimdi ben burada biraz cinlik yapayım abi. Sen demin dedin ki Eylül'e kadar olacak bu. Niye Eylül'e kadar abi? Onu e, bir <clears throat> seninle...
Evet.
Ben de çünkü Ekim, yirmi dokuz Ekim diye bir şeyi yıllardır söylüyorum. E, çok benzer e, manalarda söylüyoruz ama sende muhtemel daha spesifik bazı bilgiler var. E, onlardan paylaşabileceğin kadarını e, e, buyur abi.
Eyvallah. Ya şimdi e, önce şunu söyleyeyim Kazım. E, ben ya da sen ya da üç beş kişi daha var. Bakın arkadaşlar, bizler kahin değiliz. Şimdi zaman zaman e, sosyal medyada aşağıya yazıyorlar. Onlara eleştiri kabul edip pas geçmemiz lazım. Şimdi şöyle, e, insanlar maalesef e, bu pandemiden sonra geçmiş hayatları darmadağın oldu.
Eyvallah, eyvallah.
Herkesin hani hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diye bir şey var ya, hakikaten artık hiçbir şey eskisi gibi değil.
Evet.
Çünkü küreselcilerin istediği oldu. Dolayısıyla bu küreselcilerin artık geçmişle ilgili birçok insanın bağını, insan ilişkilerini çökerttiler. Ahlaki açıdan gene öyle, L G B T açısından gene öyle. Yani e, dikkat et, hepsini üstelik e, bir kısmını...
Ama burada şunu şunu söylemeli miyiz abi? Yani küreselciler bunu yapıyor. Onların işi bu. Yani şeytanın işi bu.
Evet.
İşte biz buna uymamalı. Yani ben mesela pandemiden biz sen ben e, ne diyelim adam gibi yaşamak isteyenler ne bekledik? Tam tersine ya bir takım dersler alırız belki. E, ne bileyim işte e, evde ailemizle olma dersini hatırlarız belki.
Evet.
Evde yemek yemeyi hatırlarız belki falan dedik. Ama işte küreselci yapıyor. Maalesef nefisler de peşinden koşuyor abi. Yani imtihan zaten bu değil mi yani?
Aynen öyle.
Evet.
Aynen. Ya Kazım zaten e, olay şu, senin dediğin gibi oldu. Çünkü e, bunun için medya kullanılıyor, film platformları, diziler. Yani bunların hepsinde dikkat et, e, lüks yaşam, bolluk, bereket, yani böyle çok pahalı e, arabalar, evler, insanların bütün e, zayıf noktası e, kışkırtılıyor.
Değil mi? Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla senin dediğin gibi insanlar nefislerinin peşinde koşmayı e, tercih ediyorlar.
Maalesef abi.
Yani alın teriyle çalışıp e, kimseye muhtaç olmadan yaşamanın güzelliğini unutturdular insanlara.
Evet.
Başarı, hani kişisel başarı diye bir e, moda çıkardılar ya.
Evet.
Kişisel başarının temeli ne kadar çok para kazanırsan kazan ama nasıl kaz- nasıl kazandığının önemi yok.
Evet. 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 İşte ama e, Peygamber Efendimizin Peygamber Efendimizin de şeyi hadisi var ya, yani işte ahir zamanda e, yaptığınız her tür iyi, olumlu şeyin katsayısı daha yüksek.
Zihniyetini insanlara yerleştirdiler. Evet.
İşte bu yüzden yüksek. Yani çünkü şeytan daha e, yoğun, daha yoz e, çalışacak üzerimize.
Evet, bugün
E, o yüzden buna direnebilmek e, çok daha meşakkat istiyor. İşte o da herhalde ödülü de fazla olacaktır. Ecri de fazla olacak.
yani e, Kazım, insan olmayı başarırsak, yani çok basit, insan olmanın kuralı belli.
Eyvallah.
E, yapmış olduğun e, hani işinle, ne iş yapıyorsan hiç önemli değil. Yapmış olduğun işinle hayatını sürdürebiliyorsan, alın terinle helal para kazanıyorsan doğru yaşam odur. Yani e, villada oturmak şart değil. Ya bir villa on odalı, yirmi odalı bir villada otursan ne olacak? Kullanacağın oda sayısı iki. iki. Yani insanlara maalesef gençleri çok zayıf yerden vuruyorlar.
Heh.
Bir, cinsellikten vuruyorlar. İki, çalışmadan para kazanma yöntemini e, bir şekilde bu diziler ve maalesef o mafya dizileri çok kötü örnek oluyor.
Paradan vuruyorlar. Evet.
E, kolay paraya hani gitmeleri açısından.
Evet.
Bu nedenle e, aslında bu bilinçli yapıldı.
Evet.
Tabii bir taraftan da sapkınlık sürekli maalesef e, L G B T özellikle e, teşvik ediliyor. Çok değişik bir dünyaya doğru sürüklenmeye çalışıyoruz.
Evet.
Peki Türkiye'ye bunlar zorla mı geliyor?
Maalesef.
Maalesef Türkiye'nin içinde de işbirlikçileri var.